Ve gururla teslim alıyorum. Bayrak ekibi yerlerinize marş!
Samsun'da hava muhalefeti nedeniyle ertelenen on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Atatürk'ün Samsun'a gelişini sembolize eden bayrak töreni gerçekleştirildi. Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki karaya çıkışını sembolize eden Türk bayrağı omuzlarda taşınarak karaya çıkarıldı. Devir teslim töreni öncesinde Samsun Valisi İbrahim Şahin bir konuşma yaptı.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm diyerek bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizi başlattığı tarihin Samsun'u Samsun'a çıkışı ile Büyük Türk milletinin şaha kalkışının doksan sekizinci yılını kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Rengini şehitlerimizin kanından alan bağımsızlığımızın sembolü ay yıldızlı bayrağımızı denizci subaylarımız Türk gençliğine emanet edecek. Cumhuriyetin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitleri rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum.
Daha sonra Türk bayrağı deniz subayı tarafından izcilere teslim edildi.
Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önder, Ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün emanet ettiği bayrağı öpüyor ve gururla teslim ediyorum.
Büyük dahi, büyük asker, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bizlere emanet ettiği bayrağı öpüyor ve gururla teslim alıyorum. Bayrak ekibi yerlerinize marş! Uygun adım marş!
İzciler Türk bayrağını valilik binası yanındaki törenlerin yapılacağı alana götürdü.
Haydi git aslanım uğurlar ola.
Valilik önündeki kutlamalar yapılan çeşitli gösterilerle devam etti.
Bir yak asabi hallere gerek yok. Aa, inadına düşmez yükseldim.
Gel önce ben seni öpeceğim. Gel yanıma bak. Bunlar büyümesinler, hep böyle kalsınlar değil mi ya? Çok teşekkür ediyorum çocuklar.
Milyonların ayak sesi titretti yeri. Aziz vatana, senden geçti vatan millet Allah aşkına.